Decathlon'dan almış olduğumuz Fresh Black çadırımızı Tuncay arkadaşımız sağ olsun modifiye etti. Ee, çok güzel olmuş, çok memnun kaldık. Yapılan işlemlerle alakalı kısaca bilgi vereyim dedim. Onun için bu videoyu çekiyoruz. Ee, Cevat abi yaklaş abi. Şimdi bu çadırın orijinalinde şu gördüğünüz alan yoktu. Tamamen düzdü bu alan. Ve bir havalandırma sıkıntısı vardı. Öncelikle Tuncay kardeşim çok güzel buraya bir çift taraflı açılır bir şekilde bir güneşlik yapmış. İçinde sinekliği var. Havalandırma efsane oluyor bu şekilde yaptığınızda. Bunu toplayabiliyoruz tabi. Gerçi YouTube'da bununla alakalı daha birçok video var gerçi de. Biz de şöyle kısa çaplı bir bilgi verelim dedik. Çok güzel detaylar yapmış bu arada. Yani bunu bu şekilde toplayabiliyoruz. Biz full kapsamlı yaptırdık çadırı. Aslında ilk en, en baştaki amacımız şeydi. Bu çadırın altında bir e, tabaka yok. Biz kendimiz şöyle bir branda işlemiyle işlem görüyorduk.
Branda.
Şuraya gösterelim abi. Şunu biz seriyorduk. Ama bu çadırın bu alanları tamamen boştu. Ee, özellikle de böyle sahil kesimlerinde ya da çamlık alanlara gittiğimizde rüzgar içeri sürekli toz toprak sokuyordu. Bu da temizlik ve hijyen açısından iyi olmuyordu. Bizim asıl çadırı modifiye yaptırmamızın amacı buydu. Ama biz hazır yapılmışken diğer detaylar da yapılsın istedik ve hepsini yaptırdık. Ama asıl amacımız tamamen bu. Ee, alt kaplanmış tamamen fermuar sistemiyle yapılmış. Müthiş bir izolasyona sahip artık çadır. Toz toprak hiçbir şekilde girmiyor. Ve ben şunu da fark ettim. Bu işlem yapıldıktan sonra çadır daha bir diri duruyor. Önceden, Cevat abi şurayı gösterelim. Önceden bu yanlar böyle çok ezik büzük duruyordu. Bu alt kaplamadan kaynaklı sanırım herhalde. Alt kaplama bayağı bir çadırı germiş. Gerdiği için de çadır daha bir, yani şu an bakın gerdirmelerini takmamama rağmen çadır bayağı bir diri duruyor yani. Bu çok hoşuma gitti. Ee, aynı şekilde Cevat Bey gel buraya abi. Bu arkadaki bu görmüş olduğunuz havalandırma da yoktu. Sadece Decathlon şuradaki bir havalandırma sistemini, bir de bu alttaki havalandırma sistemini kullanıyordu. Ama yeterli gelmiyordu. İç fresh black alanı çok sıcak oluyordu özellikle. Ee, Tuncay kardeşim yine e, bize buradan bir fermuar sistemiyle, burada aynı ön taraftaki gibi böyle bir havalandırma yapmış. Aynı şekilde de içeride fresh black alanına da bir e, sineklik ve havalandırma yaptığı için çadır hem o baştan bu başa kadar içeride doğal bir sirkülasyon oluşuyor. E, bu aynı şekilde yine bu ayrıntı burada da var. Tuncay bunlara da dikkat etmiş. Çok güzel olmuş bu ayrıntı. E, bir güzel yanı da bu akşamları havalandırma açtığımızda direkt başımıza geliyordu. Akşam saatlerinde bunu böyle yarım çekerek yatmadan önce havalandırmayı kısma işlemini biraz daha buradan ayarlayabiliyoruz.
Ee, bu arka taraf çok böyle salaş duruyordu hakikaten. Ama bu altındaki brandadan kaynaklı büyük ihtimalle. Branda çadırı çok diri tutmuş. Şu an hiçbir şekilde hiçbir gerdirmenin olmamasına rağmen çadır çivi gibi yerinden oynamıyor yani. Çok sıkı bir hale gelmiş. Bu benim için en güzel kısmı bu oldu. Ee, Cevat Bey gelin içerideki ayrıntıları da gösterelim. Yani bunu yaptırmak isteyen, bu çadırı kullanan arkadaşlar eğer bunu yaptırmak istiyorlarsa ya ben çok memnun kaldım. Bugün deneme amaçlı böyle bir kurulum yaptık. Kampta değiliz. Şu an bir arkadaşımızın kafesinin bahçesindeyiz. Ee, yani deneme için bir kuralım bakalım nasıl olmuş. Kurulum zorlaşıyor mu? Ee, dezavantajları var mı diye bunu bir deneyelim dedik. Hiçbir de kurulumda hiçbir dezavantajı yok. Aynı kurulum normalde nasıl yapıyorsak aynı şekilde kuruyoruz. Ee, diğer ayrıntılara geçelim. Burada da güzel olmuş. Şunu da göstereyim. Ana kapı girişi buradan. Bu e, tüy sineklik sabit. Bunu açıyoruz ve Tuncay bakın buraya da bir fermuar sistemiyle altı da kapatmış. Yani şurada fermuarı görüyorsunuz. Önceden bu fermuar yokken burası altı açıktı. Ee, bizde olmadı ama kamplarda genelde e, yorumlarda çok duyduk. İçeri işte tilkinin girdiğini, domuzun girmeye çalıştığını falan bunları çok duyduk. Ama artık burada tamamen kapalı olduğu için hiçbir şekilde içeri bir hayvanın girişi de söz konusu değil. Önceden çok börtü böcek giriyordu. Bizim de en büyük problemimiz kampta zaten kadınların da baş belası börtü böcek. Zaten kampa yeni alıştırdık. <laughs> Bir de böcekten dolayı kamp hayatına son vermeyelim diye. Tuncay kardeşimin yaptığı iş bizim işimize yaradı. Ayakkabımı atlayıp çıkartmayayım. Rahat ve böyle gelelim abi. Böyle çadırın içine girelim. Şimdi biz çadırı dediğim gibi tam kapsamlı yaptırdık. Yani Tuncay'a dedik ki standartında ne yapıyorsan hepsini yap dedik. Bir daha uğraşmayalım dedik. Şimdi orijinalinde çadırın bu fermuar mevcuttu. Bu yan fermuar mevcuttu. Ama bu görmüş olduğunuz üst fermuar yoktu. Sadece şunu şuradan tutturuyorduk. Ama burada gördüğünüz gibi bir hava sirkülasyonu var. E, ileride soba kurduğumuzda ya da soğuk iklimde kampa gittiğimizde buradan bayağı bir hava sirkülasyonundan dolayı çadırın içi soğuyordu. Tuncay kardeşim burada yine bir fermuar sistemiyle şöyle burayı kapatmamızı sağlamış. Fermuarı ters mi çevirmişim ben? Evet, ters çevirmişim. Şöyle burayı da kapattığımızda tabii şunu açıyoruz. Bu alanda tamamen hava sirkülasyonu kesilmiş oluyor. Yine aynı şekilde yukarıda da Decathlon'un orijinalinde şu normalde var bu sineklik. Ama şu görmüş olduğunuz Ben buraya sunroof diyorum. Bu yoktu. Bunun amacı nedir? Yine soba yaktığımızda içeride ısınma için bu görmüş olduğunuz alandan sıcak hava yukarı çıkacağı için sıcak hava hiçbir şekilde çadırı etki etmeyecekti. Tuncay kardeşim sağ olsun yine böyle bir fermuarlı sistem ile bu şekilde bir bize sunroof yapmış. Güzel yanı şu, soba yakıldığında biliyorsunuz çadırlar mutlaka az da olsa havalandırılmalı. Bunu bakın bu şekilde de az da olsa buradan bir havalandırma kısmını, yani karavanlarda hack dediğimiz kısmı burada Tuncay bize yapmış. Güzel bir ayrıntı. Bunu böyle kapattığımızda burada da havalandırmayı tamamen kapatmış oluyoruz. Ee, şurayı gösterelim. Ben burayı kesmedim. Zaten şurada makas işareti koymuş Tuncay. Çok ince ayrıntılara girmiş. Çok teşekkür ederim kendisine. Burada bir soba alanı bırakıldı. Bunu dışarıdan da gösteririz. Burada yapılan en önemli yine bizim isteklerimizden birisi bu Fresh Black alanı kapısını kapattığımız anda e, içerisi hakikaten bayağı bir bunaltıcı oluyordu. E, Tuncay da bunu yine çözmüş. Bakın yine buraya, hatta şöyle içeri gireceğim şimdi. Kapatıyorum şimdi Fresh Black alanını. Açıyorum sineklik alanını. Bakın burada da artık bir sineklik var. Yani ana kapının sinekliği, bu sineklik ve bu alanı da açtığımızda, şunu da şöyle açayım. Burada müthiş bir hava sirkülasyonu var. Şu an deli gibi esmeye başladı. Bu çok güzel bir özellik. Burada yaptığımızda bu Decathlon'un kendi yapmış olduğu alandı. Başımız buraya geldiğinde buradan müthiş bir hava e, kafamıza geliyordu yani bu soğuk hava. E, ve akşamları biz sürekli bunu aç kapa yapmak zorunda kalıyorduk. Ama Tuncay'ın şu yapmış olduğu şu ayrıntıyla şu an biz havayı buradan vermiş oluyoruz. Ve hiçbir şekilde yattığımızda da bunu tabii şöyle topluyoruz. Yattığımızda da hiçbir şekilde bizim kafamıza bir soğuk hava gelmiyor. Müthiş ayrıntılar yapmış Tuncay. Eline koluna sağlık. Yaptıracak olan arkadaşlara tavsiye ederim. Ee, ben bu kadar memnun kalacağımı düşünmüyordum açıkçası. Ee, çok araştırma yaptım bununla alakalı. Tuncay bu işi aşmış güzel kardeşim. Ee, hemen şu sinekliğini kapatıp ana kapıyı açayım çünkü. Evet. Şimdi şurada güzel bir ayrıntı var. Bunu ben olduğunu bilmiyordum açıkçası. Ama sonra yapınca gördüm. Ee, ben tam teslim istediğim için Tuncay'dan. Ee, Tuncay böyle, ben bunu yapınca gördüm. Yani bunu bana daha önce böyle bir şey yapacağını söylememişti. Ee, şimdi önceden bu alan açıktı alt kısımları. Ve buradan rahatlıkla bir kamping alanında elektrik içeri alabiliyorduk. Ama şimdi artık alt taraf kapandığı için herhangi bir noktadan içeri bir elektrik alma noktamız yok. Tuncay bunu düşünmüş. Yani Nasıl aklına gelmiş bilmiyorum. Burada bakın arkadaşlar şöyle. Tabii burada şuradan şöyle bir açıklık var. Ve önünü de kapatmış yani enteresan bir şekilde ki içeri fermuar su almasın diye. Buradan elektriğimizi alabiliyoruz. Ve hatta hatta demiş ki istersen de demiş burada bir cırtlar bırakmış. Bu cırtlar sayesinde de çektiğin elektriği hem yön değiştirebilirsin hem de içeride eğer bir lamba, ampul ya da ne kullanıyorsan bunlar sayesinde de asabilirsin diye düşünmüş. Ee, burada herhangi bir değişiklik yapılmamış. Yine bu kendi Decathlon'un orijinal şeyi. Ben daha öncesinde bunun üç parça olduğunu görmüştüm. üç parçaya bölüyorlardı. Şöyle arası açık kalıyordu. Tuncay bunu özellikle söyledi. Bundan konfor alamadıklarını söyledi ve riskli olduğunu soba kullanırken. Onun için bunu hiç orijinalini bozdurmadık. Sadece soba yerini kurdurduk. Ee, Cevat abi dışarı geçelim. Soba kısmını da gösterelim. Burada güzel bir malzeme var. Bu malzeme anlatıldığına göre, tabii biz daha denemedik, sekiz yüz dereceye dayanıklı bir kumaş bu. Ee, bu ön kapağı. Sobamızı kuracağımız zaman bu kapağı topluyoruz. Ve burada soba çıkış alanı. Yine bu içerideki kumaş da sekiz yüz dereceye dayanıklıymış. Ben denemedim. Bilmediğim bir kumaş. Araştırmadım açıkçası. E, ne kadar doğru bilmiyorum. Ama e, bütün videolarda sekiz yüz derece olduğunu söylüyorlar. E, soba kullanmadığımız zamanlarda bu alandan içeri soğuk girmesin diye Tuncay kardeşim burayı cırtlı yapmamış. Tam tersine güzel fermuarlı yapmış. Fermuar sayesinde hiçbir şekilde içeri bir soğuk hava girişi yok. Ee, biz genel anlamda çok memnunuz. Daha bir kamp deneyimimiz olmadı. Çadır daha elimize yeni geldi. Ama benim fark ettiğim olay şu. E, alt brandanın yapılması aynı zamanda çadırı da toplamış. Yani çadır daha bir diri duruyor. Önceden ben bu germe halatlarını bağlamadan çadır bu kadar diri durmuyordu. Şimdi müthiş bir şekilde çadır çok diri duruyor. E, ve artık hiçbir yerinden bir giriş olmadığı için hem tozdan hem topraktan ve börtü böcekten kurtulmuş olduk. Ee, tabii bu e, artık önümüz yaz, kamplara başlayacağız. Deneyimledikçe de artık artısını eksisini göreceğiz. Ama şu an genel anlamda ilk kurulumda gayet başarılı. Yaptıracak olan arkadaşlar, düşünenler varsa bence hiç tereddüt etmesinler. Ee, Tuncay bu işte kendini e, artık aşmış, deneyimlemiş ve artık el yatkınlığı da var. E, gözü kapalı yapıyordur herhalde. Türkiye'nin her yerinden çadır modifiye Tuncay'a böyle talepte bulunuyor. E, kargo yoluyla geldi. Paketlemesi efsaneydi. Çadırın kendisini ayrı paketlemiş. İç fresh black alanını ayrı paketlemiş. Çadırın kendisi çok güzel paketlenmiş. Yani müthiş bir şekilde geldi kargoda. Ee, yani o yönde de hiçbir problem yaşamadık. Ee, ilerleyen süreçlerde artık deneyimleyip e, size kamplarda da e, artısını, eksisini, dezavantajını e, sunarız. E, herkese iyi günler diliyorum.